Hepinize merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yine güzel bir video ile sizlerin karşınızdayım. Videomuza geçmezden önce kanalıma hala abone değilseniz aşağıdaki bulunan butonlardan kanalıma abone olabilirsiniz. Bildirim zilini de aktif ederek bu tarzda attığım dizi haberleri anında haberdar olursunuz. Star TV'nin sevilen dizisi Ada Masalı yeni bölümüyle karşımızda olacak. Geçtiğimiz hafta yayınlanan bölümde ortalık çok karıştı. Bütün yalanlar ortaya çıktı. Evet arkadaşlar, bunu öğrenen Poyraz hayal kırıklığı yaşadı. Evet arkadaşlar, yeni bölümde neler olacak neler, herkes çok merak ediyor. Yeni bölümde Poyraz'la Haziran arasındaki buzlar eriyecek mi? Herkes merakla bekliyor. Poyraz Hakan'ı affedebilecek mi yoksa yok? Bu yüzden dizinin yeni bölümüyle herkes çok merakla bekliyor. Bizden bu kadar. Hoşça kalın.
Dizi Haberleri.